Counter Strike pazarına baktığınızda takas edilebilir ve satılabilir birçok eşya ile karşılaşırsınız. Valve oyundaki her bir eşyanın bir dolar değeri olmasını adeta bir görev haline getirmiş. Bu dolar değerlerinin bazıları binlerce dolara kadar çıkabiliyor. Ancak ne yazık ki eşyaların hepsi fiyat etiketine rağmen topluluktan aynı ilgiyi görmüyor. Counter Strike pazarının gerçek nimeti eşyalar arasındaki farklılıkta yatıyor. Bu bir float değeri olabilir, belirli bir patern olabilir ya da yapıştırılmış çıkartmalar olabilir. Ana akım medya kuruluşlarında bile bu pazardaki fırsatlar hakkında yazılar çıkıyor. Sadece satın alım ve satış değil, koleksiyonculuk üzerine kurulmuş koca bir kültür var. Bu Counter Strike'ın dijital pazar fenomeni haline gelmesini sağlayan şey. Ancak bu kadar fazla çeşitlilik ve nadirliği yüksek eşyaların fiyatlarının genelde yukarıya çekilmesiyle yüksek fiyata sahip olup hiçbir alıcısı olmayan eşyalarla da karşılaşıyoruz. Bir takas teklifinin gerçek olamayacak kadar iyi göründüğünü ya da bir ürünün piyasa değerinin çok altında listelendiğini gördüğünüzde bu durumla karşılaşabilirsiniz. Kar sadece bir tık uzağınızda gibi görünür. Kim bu kadar piyasayı kırarak bir ürünü satmak ister? Bu pazarın dinamiklerini öğrenme sürecinde hepimiz muhtemelen bu soruları kendimize sorduk. Ve bu tuzağa düşenleriniz varsa eminim aynı hatayı bir daha yapmadınız. Bu hikayeyi defalarca izlemiş biri olarak sizi bu tuzak itemlerle tanıştırayım. Counter Strike'ın satılamayan eşyaları. Zor satılan eşyalar, doğru fiyata kolayca satılabilen eşyalar ve sadece buy order fiyatına satılabilen eşyalar arasında bir ayrım yapmak gerekiyor. Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir CS takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan Burak CS kodumu kullanarak bedava bir şekilde 5 dolar ve %5 bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber %35 oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim. Örneğin Katowice 2014 holo çıkartmalı BM4 Zirka satın almak genellikle pek mantıklı görülmez. Çünkü bu skin çok rağbet gören bir skin değil. Bu eşyaların çıkış tarihleri ve M4A4'ün metada olduğu eski dönemlerde sık kullanılması sebebiyle birçok craft'ı mevcut. Katowice 2014'te en değerli olan skinler ise neredeyse hiç benzeri olmayanlar. Mavi laminant şakalarını biliyorsanız Zirka'da işte tam olarak öyle bir eşya. Ancak AK T tarafının baskın silahı olmayı sürdürürken M4A4 zamanla geri plana atıldı. Üzerine yapıştırılmış çıkartmaların satılma oranı da çok düşük. Bu ürünleri almak bir fırsat değil, bu piyasanın ortak kararıyla oluşmuş bir değer. Ama bu skin tamamen satılamaz da değil. Market sayfaları insanların karşılaştırma yapmasına ve fiyatların mantıklı olup olmadığını anlamasına olanak tanıyor. Gerçek piyasa değerinde satmak uzun sürebilir ama birkaç dolarlık küçük bir fiyat kırımı ya da bazı sitelerdeki pazarlık imkanları sayesinde hızlıca satmak da mümkün. Aynı şey düşük veya yüksek float değerine sahip eşyalar için de geçerli. Piyasa sizi kandırmaz. Örneğin fabrikadan yeni çıkmış bir Wasteland Rival'ı satmak zordur. Çünkü nadirliği sebebiyle fiyatı yüksektir ve float değeri oyun içi görünüşünü neredeyse hiç değiştirmez.
Yani bir eşyayla birebir aynı görünümde olan çok daha ucuz bir versiyonu varken neden bu kadar fazla ödeyesiniz? Ancak bu eşyalar için ortak bir piyasa değeri olmuşsa zamanla bu fiyattan satabilirsiniz. Asıl sorun yeterli deneyim eksikliğiyle olması gerekenden fazla ödeme yaparsanız başlıyor. Gerçek sıkıntı ise şu noktada başlıyor. Bazı kişiler size özelden ulaşıp eşyaları asla edemeyecekleri fiyatlara satmaya çalışırken pazarlar da sizi yanıltabiliyor. Talebi çok az olan düşük arzlı eşyalarla uğraşırken piyasada aktif olarak sadece bir ya da iki ilan bulunabiliyor. Bu da o eşyanın sahibi olan kişinin fiyatı kendi kafasına göre belirlemesine imkan tanıyor. İşte sıkıntı tam olarak burada başlıyor. Bu konuda en kötü örneklerden biri altın imza çıkartmaları. İnsanların ticaretlerde zarar etmesinin ana nedenlerinin biri genellikle bu çıkartmalar oluyor. Altın çıkartan kapsüllerde 4 nadirlik seviyesi vardır. Bu da altın bir imza elde etme ihtimalini 156 kapsülde 1 yapıyor. Ayrıca bu kapsüllerin içeriğinde 8 takım ve 5'er oyuncu olduğunu düşünürsek belirli bir çıkartmayı elde etme ihtimali 40'ta 1'dir. Yani tek bir özel çıkartmayı elde etmek için inanılmaz sayıda kapsül açılması gerekir. Modern kapsüllerde bu sorun değil çünkü milyonlarca kez açılıyorlar. Ama yıllar önce bu pazar bu kadar büyük değildi. Örneğin London 2018'e baktığınızda diğer altın imzalarla kıyasla çok daha düşük bir arz görürsünüz. Hem markette listelenmiş hem de eşyaların üzerine uygulanmış çıkartmalar açısından ciddi bir fark var. Bu majörün başarısız olmasının birkaç sebebi var. Kapsül yatırımları büyük oranda bir majöre kaydıysa kısa vadede beklenen kar elde edilemediği için bir sonraki majörde ilgi azalıyordu. Boston majörü yoğun yatırım aldı. Bu tutuyor. Ve tabii ki tüm bu piyasa dinamiklerinin dışında CSGO'daki o hololar. Allah'ım bunlar çok kötüydü. Bugün baktığınızda güzel görünebilirler. Özellikle foil versiyonlar. Ama bu Counter Strike 2'nin ışıklandırması ve genel kalite farkından kaynaklanıyor. CSGO'da bu çıkartmalar çamur gibi. Etkileyici olmayan görüntülerde. Yani o dönemlerde yatırım yapmak pek mantıklı değildi. Özellikle Berlin 2019 faciasıyla kıyaslandığında. Kısacası London 2018 arzı aşırı düşük, öyle ki baktığınız pazara göre neredeyse hiç yok gibi. Elbette binlercesi hala depolarda duruyor ve aktif olmayan hesaplarda bulunan eşyaları da unutmamak gerek. Ama aktif olarak listelenmiş ve alınıp satılan miktar hala inanılmaz düşük. Bu da eşyaların sahiplerine fiyatlarla oyun oynama şansı veriyor. Eğer bir çıkartmayı 2000 dolara listelerseniz bu yeni piyasa tabanı olur. Ancak insanlar geçmiş satışlara bakar ve bu fiyatın gerçek olmadığını görür. Peki aynı çıkartmayı ikinci bir hesaptan satın alırsanız o zaman bu fiyattan satılmış gibi görünür. Artık bu fiyattan tekrar listelerseniz gerçekten satma şansınız olur. Buy order ile satış fiyatı arasında yüzlerce dolarlık fark varsa yapılan satış ve satın alma ücreti potansiyel kazanç yanında hiçbir şeydir. Ve daha da alçak gönüllü davranmak isterseniz sahte bir buy order oluşturarak eşyayı sattıktan sonra onu kaldırabilirsiniz. Bu tür oyunlar inanılmaz nadir ama talep görmeyen eşyalarla oynanır. Counter Strike pazarını aktif kullanan çoğu kişinin farklı amaçlar için kullandığı eklentileri vardır. Bu eklentiler genellikle trade tekliflerinde hızlı fiyat kontrolü yapmayı da sağlar.
Bu sayede kar edip etmediğinizi hızlıca görebilirsiniz. Float için fazla ödeme yapmak ya da çıkartma değerleri genelde bu sistemlerde hesaplanmaz. Ancak topluluk olarak craft ve float koleksiyonculuğuna o kadar çok dikkat çektik ki aktif olarak ticaret yapan herkes bu faktörlerin eşya değerini nasıl etkileyebileceğini en azından yüzeysel olarak bilir. Ama konu bir çıkartmaya geldiğinde bu özellikler yoktur. Bir çıkartma sadece çıkartmadır. O kadar eklenti size bunun 1000 dolar olduğunu söyler, 1000 dolardır. Ama sorun da bu işte. O çıkartma aslında 1000 dolar etmez. Yıllarca beklemeye hazırsanız başka. Ama genelde o çıkartma için alacağınız para birkaç yüz dolar olur. O kolay gibi görünen kar kısa sürede sizin için ciddi bir kabusa dönüşür. Ya o çıkartmayı sonsuza dek elinizde tutarsınız ya da kayıp yaşayarak bu işin uzmanı bir koleksiyoncuya satarsınız. Size teklif edilen fiyat adil olur ama ciddi bir zarardır. Bu taktik özellikle çıkartmalarla çok kolay uygulanır. Çünkü değerlerini etkileyen hiçbir özel değişken yoktur. Ayrıca oyunda o kadar çok imza çıkartması var ki hepsini takip etmek neredeyse imkansız. Bu yüzden çok karlı görünen bir takas geldiğinde sahibinin hatasını fark etmeden kabul etmeniz gerektiğini düşünürsünüz. Ama asıl hatayı yapan siz olmuşsunuzdur. Bunu ancak fiyatı gören diğer kullanıcıların size güldüğünü fark ettiğinizde anlarsınız. Ama sadece çıkartmalar bu oyunun kurbanı değil. Buraya kadar geldiyseniz size bir soru. Bir bıçağınız var mı? Varsa StatTrak mı? Muhtemelen bu videoyu izleyen çoğu kişi StatTrak bir bıçağa sahip değildir. Hem fiyatları daha yüksek hem de nadirlikleri inanılmaz derecede düşük. Ayrıca bıçağın üstündeki çizikler görünümü kötüleştirir. Hepimiz tertemiz bir bıçak isteriz. O zaman kim StatTrak uğruna skinini mahveder ki? Elbette öldürme sayısını takip etmeyi seven birkaç kişi var. Onlar baş tacı. Biraz kırık olabilirler ama seviliyorsunuz. Savaş görmüş koleksiyonerleri de var. Nadir bir kitle. Ama minimal wear koleksiyonculuğu neredeyse yok denecek kadar az. Örneğin ikonik bir skin olan Doppler'da sadece 0 ile 0.08 arasında float değeri bulunur. Bu da sadece fabrikadan yeni çıkmış seviyesine ulaşmasını sağlar. Yani bu skinlerde tavan değer fabrikadan yeni çıkmış değil, minimal wear oluyor. Bu yüzden StatTrak Minimal Wear Black Pearl teknik olarak en nadir versiyon oluyor. Peki Black Pearl en sevilen versiyon mu? Tabii ki hayır. StatTrak bıçaklar rağbet görüyor mu? Hayır. İnsanlar çizilmiş nadir bir versiyona fazladan para ödemek istiyor mu? Kesinlikle hayır. Böyle bir skin size çok küçük bir karla takas teklifi olarak geldi diyelim. Harika değil mi? Bu bir Doppler. Dakikalar içinde satılır. Hemen çevir, parayı cebe at. Maalesef satışta kanter içinde kalırsınız ya da zararı kabul edersiniz. Minimal Wear Doppler'lar kabus gibi olabilir. Ama bazen fabrikadan yeni çıkmış bir skin bile baş belasıdır. Özellikle Forest DD Pet gibi. Evet, bu skin fabrikadan yeni çıkmış seviyesinde. Float sınırına sahip. Bu bazı favori skinler için ciddi bir talep yaratır. Ama Forest DD Pet için değil. Ve bu kadar yüksek fiyatı sadece daha temiz görünüyor diye ödemeyi göze alacak birisi StatTrak istemeyecektir. Çünkü o zaman fabrikadan yeni çıkmışa o kadar para vermenin bir anlamı kalmaz. Bu tür skinleri manipüle edilmiş çıkartmalardan ayırmak biraz daha kolaydır. Çünkü daha fazla araştırma yaparsınız. Ama yine de sizi gafil avlayabilir. Bu tarz sıkıntılı eşyaların sayısı fazla. Pazar yerlerinde aynı ürünün satış adedine bakmak işe başlamanın en iyi yoludur. Evet, bir eşya gerçekten o fiyatlardan satılıyor olabilir. Ama satışlar ayda bir, belki yılda bir gerçekleşiyorsa siz bu eşyayı yine de almak ister misiniz? Tartışılır. Nadir bir şeye sahip olmak başkaları kıymet bilmese bile güzel bir şey olabilir.
Ama bu eşyalar dolandırıcılık için de kullanılabilir. Yüksek seviye bir craft yaparken o eşyayı doğru alıcıya kaça satabileceğinizi ve hızlı satışta kaça bırakabileceğinizi hesaba katarsınız. StatTrak, Minimal Wear Doppler gibi bir skin için hızlı satış ve doğru alıcı arasında ciddi bir fark vardır. Sorun şu ki bu doğru alıcı çoğu zaman özel float ya da craft veya pattern arayan koleksiyoncu değil, yanlış karar vermiş deneyimsiz bir alıcı oluyor. London 2018 altın çıkartmaları son yıllarda pazardan kayboldukça bu eşyalarda hata yapan ya da ürünleri satmaya çalışanların ifşa olduğunu gördük. Ama bu yıllardır bıçaklarla da yaşanıyor ve pazar büyüdükçe daha da çirkinleşecek. Eğer gerçekten özel bir şey istiyorsanız alın. Ama kolay para kazanabileceğinizi düşünüyorsanız bir durup düşünün. Satan kişi neden bu kadar zarara razı? Büyük ihtimalle zarar eden o değil, siz olacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Desteklemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.